Yemin ederim özür dilerim.
Ya bak sen sağlığına
Palmiye yokuşu yokuş. Palmiye yokuşu baba yukarı çıkarken önümde minibüs durdu ya.
Ertuğ, indirme indirme.
Baba bilmiyorum şoförü.
İndirme çok zor olur. Yokuştayız, benim mobil alacağım, bir sıkıntısı yok.
Ya ben zor olmaz, bir sürü adamız burada. Bir şey olmaz.
Yok.
Daha gelmedi. Bayağı da oldu.
Bırak telefonu.
Aynen aynen.
Ver telefonu.
Abi kaldırma.
Oo, ambulans geldi işte. Abi, işte kaşım patladı. Evet.
Tamam bir konuşalım. Sen bir bırak.
Sen yat şöyle.
Sen ambulansa geç.
Alo.
Ben sen ambulansa geç. Yat uzan bakalım.
Ben alkolcüyüm.
Tamam.
Babam gelsin öyle gidelim.
Tamam, bize öyle bir şey yok. Biz seni alıp hastaneye götüreceğiz. Hadi. Geldi babası. Geldi bak hiç yok ambulans şeyde.
Geldi geldi geldi.
Hadi gel şöyle yatıversen.
Kendi gitti kendi. Ben şey yapmadım.
Oğlum bu ne şanssızlık ya.
Var mı kafanda bir şey?
Yok vurma.
İsa İsa. Kendi gitti kendi.
Kendi şey yaptı.
Baba yastığı.
Bu ne direği baba?